Sevgili öğrenciler, özel yetenek gerektiren bölümlere öğrenci alımı nasıl olacaktır? ösym dokuzuncu sayfasında kılavuzunun burada şunu söylüyor. Özel yetenek gerektiren bölümlerin sınavları ile seçme ve yerleştirme işlemlerini üniversitelerin, yani sizin başvurmak istediğiniz, okumak istediğiniz üniversitelerin kendileri yapmaktadır. Özel yetenek gerektiren bölümlere başvurular doğrudan bölümün bağlı bulunduğu üniversiteye yapılması gerekmektedir. Özel yetenek sınavı gerektiren bölümler tablo beşte verilmiştir. Lütfen inceleyin. iki bin yirmi T Y T puanının, daha doğrusu iki bin yirmi bir T Y T puanının en az yüz elli olması gerekiyor. Bu temel bir koşul. Bu programlara, bu bölümlere en az kaç puan almış adayların, yani yüz elli değil de yüz seksen iki yüzden başlatabilir bunu üniversiteler. Bu puanın ne olacağını üniversitelerin kendileri belirler. Bunu takip etmeniz gerekmektedir diyoruz ve sevgili öğrenciler, bizi T R T Haber'den, Ülke T V'den, B B N Türk'ten, T R T Haber'in sosyal mecralarındaki seminerlerimizden ve Ankara'da Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin Nene Hatun'daki e, merkezinde yaptığımız yüz yüze ücretsiz seminerlerden e, takip ederek bizden yararlanabilirsiniz. Unutmayın sevgili öğrenciler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bir devlet üniversitesi olan Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni araştırın. Tıp fakültesi, eczacılık, hukuk hepsini araştırın. Çok beğeneceksiniz. Birlikte kazanacağız. Birlikte başaracağız. Hem de en iyi bölümü. Görüşmek dileğiyle.